Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ece arkadaşlar.
Ben Muhammed arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta şöyle kostüm alacağız. Yanımda kardeşim var.
Evet arkadaşlar.
O basacak. Arkadaşlar
ROCKABİLLY Mortis alacağız. Arkadaşlar almadan önce Muhafız Rico'yu bir denemek istiyorum abi sen. Ona bak dur abi. İlk önce bir çıkalım yani. Özelliklerine bakalım. Bakmadan olmaz değil mi?
Yani arkadaşlar ben şey olduğum için
Çık abi. Evet arkadaşlar.
özel savaşçı,
Kostüme dahil olanlar. 1. Özel savaşçı modeli. 2. Özel efektler. 3. Özel animasyonlar. 4. Özel ses. 5.
özel kaplama.
Evet. O dedi.
Arkadaşlar bir deneyelim. Şöyle güzel görünüyor.
Ben deneyebilir miyim?
Yok, ben denerim.
Aslında ben denedim videoda. <clears throat> Arkadaşlar ben ultisini çözemedim.
Şöyle
Ne atıyor diye. Galiba içinde su mu ne var bak abi. İlk başta arkadaşlar şeker gibi gördüm. Bu salak nedir?
şeker olabilir arkadaşlar.
Benziyor değil mi?
Hani şöyle iki taraflı.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar bu saniyeye kadar geldiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bu videoya kaç like gelsin?
Like falan gelmesin. Arkadaşlar çok güzel de niye biz deniyoruz ki oğlum? Param yok. Allah. Arkadaşlar bizim bu videoda amacımız Rockabilly Mortis'i almak.
Rockabilly Mortis'i alacağım. Arkadaşlar bu kostüm yakında arşivden kaldırılacak diyor. Rockabilly Mortis. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel animasyon.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
alıyorum. Kardeşi bassın.
Ben alayım.
Bas.
Bas. Yeah!
Ve geliyor arkadaşlar.
Oley! Aldık! Aldık! Aman yarabbim! Aldık! Aldık! Aldık!
Arkadaşlar şu an görseniz gülebilirdiniz.
Ah! Evet arkadaşlar.
Çok güzel ya.
ROCKABİLLY Mortis. Biliyor musun bende var.
Arkadaşlar ben de çok beleşçiyim yani. Bu kadar beleşçiyim ki.
Bütün yıl onun bekledi.
39 taş. Şöyle.
Boş ver bekleme.
Şöyle. Aman yok.
Ama
Alıyorum arkadaşlar.
Ben bununla bir el atmak istiyorum abi.
Önce ben.
Hayır ben.
Hayır olmaz ben.
Abi küçükler önde.
Arkadaşlar mağara arası varmış.
Küserim.
Girdim. Sonra kardeş.
Çift gireceksin.
Hayır. Niye gireyim?
Oğlum mağara arasında mı oynanıyor? Hep dışarıda mı pusu yap?
Ben oynarım.
Direkt kutulara kas abi bence. Öyle. Yoksa işin çok zor senin.
Şöyle alalım.
Hem yüksek kupadasın.
Of, çok güzel arkadaşlar.
Bence ben olsam o Rico'ya dalardım.
Ama işte sen olsan.
Şunu al. Arkadaşlar bence dalardım ve alırdım. Boşuna şu an hani turuncu şey var ya arkadaşlar, vurmak için dolan arşiv.
Bakıyorum oğlum ya. Ne sen?
Yok oğlum, senden iyi oyuncu olmaz.
Az keyfini çıkaralım aldığım şey.
Git o Rico'yu öldür ya.
Öldürmeyeceğim.
Öldür.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ben öldüreceğim zamanı bilirim.
Rockabilly.
Bak adam sattı, gördün mü?
İşte sen öldürecektin, enerjisini alacak. Arkadaşlar bu arada seslerden dolayı özür dileriz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bizim tarlada evin yanında bahçe var. Orayı kazıyorlar.
Galiba.
Bir susmadın lan.
Abicim susar mısın? Bak hayır, sakın yanına gitme.
Hadi, hadi vursana.
Headshot yersin.
Hadi bakalım.
Öldür. Abim de kalk.
Arkadaşlar çok iyi bir Mortis oyuncusu olmadığım için bunlar oluyor arkadaşlar.
Üçüncü oldu.
Bu ses de bir gitmedi ha.
Evet arkadaşlar ben oynayacağım şimdi.
Arkadaşlar üçüncü olduk. Alt kupa aldık şöyle.
Tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar.
Tekrar oynayalım.
Evet.
Arkadaşlar Yücel burada videoyu çekerken ben de bir gidip bakayım. Şuraya.
Evet arkadaşlar.
Yücel dikkat et videoya.
<laughs> Ben de evet arkadaşlar ilk önce kutu kasacağım. Arkadaşlar Uyanık Kardeşlere abone olmayı unutmayın. Uyanık Kardeşler rastgele bir video yazın. Çıkar arkadaşlar. Bu arada poh gibi gidiyoruz. Poh. Hadi be. Hadi. Barley, Barley sen orada ona bir iyi bir hasar ver. Evet arkadaşlar bu saniyeye kadar geldiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi be. Arkadaşlar ben noob'um. Ölmek istiyorum.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Size bir şov yapacağım. Yapmayacağım. Niye? Bilmiyorum. Hadi. Gelin adamlarım. Size bir saçlarınızı tarayayım. He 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 he. Evet arkadaşlar Penny. Penny gel buraya. Ne oldu abi?
Arkadaşlar tarlayı kazıyorlarmış. Şey gördüm.
Hayır. Boş beleş bir... Hayır. Ben bir şey yapmadım. Hayır ben gördüm.
Arkadaşlar gördünüz kim daha iyi oynadığını ben.
Arkadaşlar gördünüz. Yorumları yazın. Yücel daha da iyi oynadı. Yücel Umut Yanık nokta ya Google'a yazarak 22-22 oyunuzu gönderebilirsiniz arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar şu an şeyci bir şeyler diyor. Şöyle Brawl Pass'e de girelim. Şu görevlere ama
Bir iki görev yapalım mı bir tane?
yok. Arkadaşlar bu videoda ROCKABİLLY MORTİS'i aldık. Çok güzeldi. Ben normalde hiç kupa kasamadım arkadaşlar. Köyde olduğumdan dolayı. O yüzden arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar bu arada
Daha gece geldik. Yasak bitince. Yani ROCKABİLLY MORTİS'i aldık arkadaşlar bu videoda.
ben bir şeyle daha hayır.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olabilirsiniz.
Yani bunu
Görüşürüz.
ve bye.
Bye. Bye bye.